Bursa'da bir kiraz ağacına çıkan yavru ayıyla bahçe sahibi arasında yaşananlar günün konusu oldu. Ağacına çıkan ayıyı mahkemeye vermekle tehdit eden çiftçi o anları da kameraya kaydetti.
Bak delil. Kameraya çekiyorum. Şikayet edeceğim. Tamam mı? Bu bak. Ne? Şikayet edeceğim deyince iniyorsun ya kale.
Bursa'da kiraz ağaçlarına dadanan yavru ayı kameralara takıldı.
Oğlum şikayet edeceğim seni. Mahkemeye vereceğim. Bak in kirazdan şikayet edeceğim oğlum.
Keles'te çiftçilik yapan İdris Çetin, kiraz bahçesine gittiğinde büyük şok yaşadı.
Bahçeye kiraz toplamak için öğleden sonra gittiğimde kirazın dibine vardım. Taze kiraz yaprakları, filizleri dökülmüş dibine. Dedim herhalde bugün kiraza biri kiraz yemek için çıktı.
Çetin, kiraz ağaçlarından birinde yavru bir ayıyla karşılaştı.
Tamam mı? Bu bak. İn aşağı diyorum, yeme benim kiraz diyorum. Sen kime diyorsun demiyor. Devam ediyor. Bu ayna dalları kırıyor.
Çetin, yavru ayıyı ağaçtan indiremeyince farklı bir yöntem denedi.
Şikayet edeceğim seni demesem inmiyor ya. Hala yiyor. <laughs> Yalın şikayet edeceğim falan mahkemeye vereceğim deyince indi aşağı.
İyi bak yine dayanamamış, inmiş.
İndi gitti. <laughs>
Ayıların ağaçlara büyük zarar verdiğini belirten Çetin, yetkililerin önlem almasını istiyor.
Aydan şikayetçi olacağım işte Orman Genel Müdürlüğü'ne. Onlar bakıyor herhalde bu işlere. Yemediği bir şey yok ama hayvanlar da ne yapsın? Yok bir şey yiyecek. Yetkililere sesleniyorum. Geçsinler yiyecek bir şey atsınlar hayvanlara. Bizim kirazları yemezler o zaman. Kameraya çekiyorum. Şikayet edeceğim.